Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite'da iki yüz elli plus level parkur diye bir mod var. Onu oynayacağız. Bu, bu biraz daha farklı bir mod. Geçen oynadığımız gibi değil. O yüz elli level, bir de burada altın altın toplama var. Değişik değişik bir şey var böyle. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Ben de ilk defa oynayacağım. Gireceğim. Haydi başla başla başla. Evet. Şimdi ilk defa girdim ben de. Buradan nasıl direkt başlıyor muyuz abi böyle? Bunlar ne yapıyor? Bu ne böyle? Allah, bir anda ileri attı beni. dört elmas, üç elmas, iki elmas, bir elmas. Evet arkadaşlar, burada parkur burası. Nasılmış bakayım bir şöyle. Şöyle zıplayıp bakayım bir. Hmm. Hadi bakayım. Bismillah ya Allah bismillah. Başlıyoruz. Şöyle sodamızdan bir yudum alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. bir, iki, üç. Koş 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 koş. Bas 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 abi bas. Allah. Allah, buralar şeymiş bak. Yeşil ya, belli olmuyor. Allah. Seviye atladık abi. Buradan aşağı kayıyor mu acaba? Neyse hiç denemeyelim. Hoppa. Hop.
Oh! Oh! Abi ne oldu?
Ama ben bilmiyordum ya. Uf, çok ani çıktı ya.
Zavadak dedi.
Abi nasıl ben buradan? Of. Hacı abi. Allah. Hacı abi düştük abi ya. Lava düştük. Hop hop. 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 Bu çarp. Aa, elektrik çarptı. Abi elektrik çarpıyormuş buralardan. Tamam. Şimdi öğrenmiş olduk. Bir saniye şunu alalım abi. Bu önemli. Hoppa! Abi parkur böyle oynanır ya. Çatır çatır geçeceksin şöyle. Ha, ses geliyor birileri. Ee bir dakika şimdi. Burada bir burada bir katakulli var gibi arkadaşlar. Burada bir katakulli hissediyorum. Bu, ne, ne bu böyle? Buradan şöyle, ha tamam. Tamam, bir katakulli çıkmadı. Abi böyle aşağı aşağı düşüp duruyoruz sürekli. Ah ah ah. Abi abi abi. Heh, tamam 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 arkadaşlar, sakiniz sakiniz.
Ne bu şimdi? Hop. Abi elektrikli, buraya dikkat etmek lazım. Oh. İyi, güzel. Hop. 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 Aa! Abi ya çok uyanıklar ya. Böyle çukur koymuşlar habire. Tamam, güzel. Abi renk değişti bak. Etraf değişti. Demek ki bir level falan atladık galiba. Of. Of, son anda. Son anda abi. Bu ne? <gasps> Vay. Aa, etkileşime geç diyor. You found a gom. Ee, ne buldum abi? Bir de yirmisini mi tamamladım şu anda? Level elli ikideyim. Aa, aa. Abi oraya ben ortasında üstünden gidecektim ya. Eyvah. Aha. Neyse. Abi. Oh tamam, bu sefer kurtardık. Hayır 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 hayır. Heh. Ee, biz buradan buraya nasıl gideceğiz abi? Abi bir şey diyeceğim. Buradan oraya nasıl gidiliyor?
Abi ben oradan oraya nasıl geçeceğim?
Bu yanlardan falan. Abi bir şey diyeceğim. Burada nasıl olacak bu iş? O tarafa at geçemem ki. Oo! Ha, bak tam ucunda şey varmış. Şimdi o fark ettim. Güzel, gayet iyi. elli sekiz level'dayız. Bu ne ya böyle? Buraya bir şeyler çizmişler. Ee, burada ne var? Hop. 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 Tamam. Şimdi geçtik abi. Baksana ya, buraya bir şeyler bir şeyler çizmişler hep. Şimdi şöyle kenardan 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 hop, elektriğe dikkat. Hop, elektriğe dikkat. Aa ya abi, kenarından azıcık yakınından geçtim ya. Hemen çarpıyorsun arkadaş sen de. Ne kadar sinirli bir elektriklisin ya. Hop, direkt ben şöyle kaçayım şuradan abi elektriklerden. Bu ne? Allah. O neydi abi, bir saniye. Ee, bir şey oluyor mu burada? Hiçbir şey olmuyor abi. Ne öyle o zaman artist bir şey yapmışsınız sanki. Hop. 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 Allah. O neydi bilmiyorum. Sanki bizi bitirecek bir şey. Ucuna geçiyorum var ya.
Eyvah. Eyvah. Ah. Tamam aldık. Abi. Ha, şöyle yanlardan zıplaya zıplaya. Double jump diyor şu anda. Woo! Bak bu çok güzeldi tutunarak şey yapma. Ee, buradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bir fikri olan var mı? Bunlar ben geçince şak diye yukarı çıkacak şimdi. Of. Uf.
Ah! Abi ödüm patladı, bu nedir ya?
Bir de yukarıya da koymuş uyanıklar. Abo.
Aa.
Yetişmedi. Atlayalım. Uf. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Uuu güzel. Bir dakika bir saniye, bu ne abi? Oy. Allah. Son anda var ya yani denk gelmedik Allah'tan deliye. Bak bak bak. Ee, İki tarafta birden var. Ü. Huu. Evet, çok iyi gidiyoruz abi. seksen beşe gelmişiz. yüzde otuz dördü tamamladık. Ah, ah, tamam. Hop. Hop hop hop. Fazla gitme, fazla gitme, dur. Bunu alalım abi, bunlar önemli. Evet, çok güzel. Hayır, hayır.
Sakin ol la.
Oh. Çok güzel. Bir dakika, bir daha sekelim. Çok iyiyiz. Çok güzeliz. Oh. Maviye geldik. Aa, Hacı abi sen ne yapıyorsun burada? Afık mısın? Neyse abicim sen şuraya geçemiyorsun herhalde. Ben bir geçeyim şöyle. Tak tak tak. Abi. Allah. Az daha yine gidiyorduk abi. Sakin sakin geçelim şöyle. Hop. Hop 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 hop. Hop hop hoppa. Güzel. Yüzde otuz yedisi gitti. doksan dört level'a geldim arkadaşlar. Ah, yine az daha o şeyler çıkıyordu. Elektrik aman diyeyim. Ama aman diyeyim elektrik. Allah, o neydi ya? Çok iyi. Çok güzel be. Hop. Hoppa. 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 Zıpla. Heh. Of, ucu ucuna. Bunlar ne ya? Mayın mı ne bu abi? Oh! Harbiden mayınmış ya. Dokunduğum gibi gittim abi. Oy. Oy. Aman aman. Aman ha.
Aa!
Üstüne zıplama. Niye üstüne çıkıyorsun? Üstünden atlayacaksın ya.
Karaktere bak abi, beni dinlemedi ya. Ben saymıyorum ya. Oh! Evet. Güzel geçtik mayınları. Aa, sen ne yapıyorsun acaba burada? Abi buraya çıkamıyoruz mu? Ee, bunlar... Hop. Abo, gizli gizli tuzak kurmuşlar. Elektriği kenara koymuş uyanıklar. Aa! Al. E, abi bir şey olmadı. Uf, çok iyi geçtik buraları. Süper geçiyor. Süper süper. İki saniye bir güzel konuşmaya gelmiyor. Hemen abi tuzağa düşüyoruz ya. Üstten geçeceğim ben de. Çok mu zor? Ah! Tamam. Hop. Abicim bak. Ha. Ha böyle. Ha tamam. Ha, güya labirent. Çıkışı bulacağız ha. Çıkışı buluruz abi. Çıkış. Çıkışı bulduk işte. Bu kadar basit. Oh. Tamam. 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 Sakiniz. Çok iyi abi. yüzde elli altısını bitirdik. Of. Ah! Aa!
Ne? Ne? Ne eğlendim ben?
O gaza da ölüyorsun. Woo! Süper gidiyorum şu an. Abi ben güzel bir şey ne zaman söylesem <laughs> direkt bir tuzak çıkıyor. Bu sefer gittik çünkü e, tekerleğe denk gelemedik abi. Hop. Hadi bakayım. Bir daha renkli. Aa. Hacı abi. Şöyle çömeleyim de Hacı abi. Aynı boya gelelim. Secret coin diyor. Bir daha iletişime geçelim. Seviye atladın diyor. Of. Aa, ne zannettiniz? Kardeşim bir saniye şunu alabilir miyim? Aa, buradaki kaldı. Oh! Şunu alacaktım ya. Abi şunu alamadım ya. Neyse alamayacağım onu galiba. En iyisi buradan gidelim. Huh!
Hop hop. Hop. Kaya kaya gidiyoruz. Aa, burada hayret tuzak yok. Nasıl oldu da tuzak yok ya? Seke seke. Şöyle atlaya atlaya. Hoppa. Oy, az daha gidiyorduk. Bir saniye abi. Öncelikle şunu alayım. Tamam şimdi. Hop. Hop. Hop tutun. Hop atla. Hop. Hop. Uf, kırmızıya geldik. Zıp. Zıp. Hop. Abi bir düşersem nane yedim. Alt taraf komple tuzak. Şuraya bak. Düştün mü şansın yok. Eyvah. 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 Hop. Hop. Oh, tamam. Kurtuldum. Uh, süper. Hayır. Abi. Abi şunu almayı unuttuk ya. Şunu alayım ben ya. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim abi, kayıyor buralar abi. Ah! Çarptım elektriğe ya. Uf, son anda. Of, son anda. Hop. Güle güle kardeşim. Hop, oldu bu sefer. Az kaldı, bitireceğim arkadaşlar. Hayır hayır, tutun. Ya Allah bismillah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Eyvah. Lazer geliyor. Gitti. Aa, geliyor geliyor.
Sakin ol la.
İşte bu. Bitirdim. yüzde doksan sekiz nokta dört diyor. Aa, bazı şeyleri almadım diye mi acaba? Bir iki tane şey mi kaçırdım? iki yüz kırk altı tamamlamışım. Bende elmas var mı şu anda? Sharp Speed sekiz yüz H P Infinite Grappler diyor. Aa, bunu alabiliyorum galiba. Bir tane mi var şu an bende?
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. iki yüz elli level parkuru bitirdik. Bence e, like hak ettik. Beğeni ve like'lar çok önemli. Beğeni ve like, beğeni, like, beğeni, like, like'lar. O yorum da yorum da önemli. Yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum da önemli, beğeni de önemli. Hepsi önemli. Abone olun. Bildirimleri açın falan filan. Hiçbir şeyi kaçırmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.